Merhabalar. Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı dört ilmekten oluşuyor. dört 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 şeklinde taktıktan sonra modelimizin denk gelmesi için iki tane kenar ilmeği takıyoruz ve hemen örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi ters örerekten devam ediyorum. Modelin alt kısmı kıvrılmayan bir örgü modeli. Sizin tercihinize kalmış. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde örgümüzün arka yüzünde bir sıra ters ördükten sonra örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumunu yapalım. Hemen kenar ilmeğimi de aldım ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada iki tane ilmeğimi şu şekilde iki düz ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarttım. Bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve bıraktım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde bire düşürdüm. Burada iki ilmeğimden üç ilmek çıkarttığım için ilmek sayımda artış olmaması için hemen yanında iki tane ilmeğimi bire düşürdüm. Hemen tekrar yine iki ilmeğimin arasında şişimle ilmeklerimin arasından ipin arasına girmiyoruz. Şu şekilde bir ilmek çıkardım. Bir arttırma yaptım ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve bıraktım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkar, bir dola ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ör. Tekrar iki ilmeğimi birlikte topla. bir, iki ve üç. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve kenar ilmeği. Modelimizin ilk kurulumu bu şekilde. Hemen arka tarafa geldim. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğim tekli, bakın iki ilmeğimi bire düşürtmüş olduğum ilmeğimi bunu ters örüyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Pardon, örgümün arka yüzünde olduğum için arka yüzünde düz, ön yüzde ters olacak şekilde. Tekrar ipi benden tarafa alıyorum. Bu iki ilmeğimden üç ilmek çıkartmış olduğum ilmeklerimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum.
Tekrar bir ilmeğimi düz, tek olan ilmeğimi düz, üçlü olan ilmeğimi de üçünü tek tek ters örüyorum. Tekrar bir düz ve üç tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Modelim iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen kenar ilmeğimden sonra tekrar burada iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum. Arttırma işlemi, tekrar yine iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topluyorum ve bırakıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde örüyorum. Bire düşürüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkar, bir arttır, iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ör. İki ilmeğimi birlikte topla. Tekrar bir, iki ve üç. Hemen iki ilmeğimi birlikte bire düşürüyorum. Bu sıramız da bu şekilde ve kenar ilmeğim. Modelim yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimden üç ilmek çıkartmış olduğum ilmeklerimi ters örerekten devam ediyorum. Tekrar bir ilmeğimi düz, üçlü ilmeğimi tek tek ters örüyorum. Bir düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Sizinle birlikte iki tane modelimi uygulamış oldum. Daha önceden hazırlamış olduğum modelimi hemen göstereyim. Daha önceden hazırlamış olduğum modelim de bu şekilde ve modelimin arka yüzü de bu şekilde. Modelimden isterseniz baharlık, yazlık iplerle şişimizi kalın kullanaraktan, ipimizi ince kullanaraktan yazlık örgülerde elde edebiliriz. İsterseniz de kışlık yapmak isterseniz de şiş ve ip numaramızı birbirine uygun yaparaktan kışlık kalın iplerimizle bu şekilde Hırka, yelek, süveter yapabilirsiniz. Modelim hem çocuklarda hem anne yeleklerinde hem erkek hırkalarında, yeleklerinde, kazaklarında, yani modelim her türlü örgüde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. İsterseniz robadan yaparaktan şu şekilde, yani robadan yelek, hırka yapımlarında yapıldığı zaman da bu şekilde modelim daha farklı ve güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Yakadan başladığımız için yukarıdan aşağı olduğu için tersine çevriliyor. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ama yok, çift şişle yapmak isterseniz de parça parça, yani tüm olmayıp da tek parça ön arkalar farklı, yani parça parça yapmak isterseniz de bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru örüldüğü zaman da görünümü bu şekilde devam ediyor. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.